Allah ya Muhammed ya Ali Yusuf kuyusunda Zindana düştüm Zülbengi çekilen Bektaşi verir Gayretiniz yok mu yok mu Ummana düştüm Ummana düştüm Fatime ananın eteğin tuttum, eteğin tuttum. Server Muhammed'e göz gönül kattım. İmam Hasan ile çok meta kattım. Şah Hüseyin ile dükkana düştüm. Haydar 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 dükkana düştüm. İmam Zeynel'e can kurban ettim, can kurban ettim. Muhammed Bakır'la Musa'yı tuttum. Cafer Üstad'ı da göz gönü kattım. Naci deryasında ummana düştüm. Naci deryasında ummana düştüm. Hü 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 ya Ali. Musa Kazım şehri Rıza'ya kavuştum Haydar kavuştum Kerbela çölünde cenge giriştim Yedip ordusuyla haydi vuruştum Yaralandı sinem algana düştüm Yaralandı sinem sinem algana düştüm Akın akı bir nurumuz. Mehdi mağarada gizli sırrımız. Cebrail önümüz, cerrah Kıtların ceminde erkana düştüm. Haydar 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 erkana düştüm. 12 iki imam dergahım Haydarım var gece gündüz sohbet kim var demim var çok günahım varsa neden gamım var Ali gibi şahı merdana düştüm Ali gibi şahı merdana düştüm hayda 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 cana yani. Ali Kul himmet ustadım bu nasıl yazı bu nasıl yazı Lezzet verir şirin şirin muhabbet ve tuzu Ali'nin alnında zühre yıldızı Meylin muhabbeti Selman'a düştüm Haydar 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 Selman'a düştüm Ali'nin alnında zühre yıldızı Meylin muhabbeti Selman'a düştüm